Herkese merhabalar. Ben Deniz, bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla siz izleyenlere olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi, öğrendiklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Videoya geçmeden önce şunu bir hatırlatmak isterim. Bu kanalın gelirleri her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır derneğine bağışlanıyor. Dolayısıyla abone olarak hem bu bizim yaptığımız hayır miktarını arttırmakta bize katkı sunabilirsiniz, hem de gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere aslında bu videonun konusu şu. Size sizi bir noktada göstermek. Elbette ki bir videoda çok hızlı bir şekilde bunu göstermek mümkün değil. Ama ilginç olduğunu düşündüğüm bir ufak deneyle, kendi kendinize yapabileceğiniz bir ufak deneyle aslında kendimizi ne kadar subjektif değerlendirebileceğimize dair size bir veri sunacağım, bir done sunacağım. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şunu ilk önce bir yapılan bir işi belirliyorsunuz. Genelde bu ev işi olabilir en rahatlıkla yapıldığı, yani herkesin yaptığı bir iş olarak düşünürsek. Değil mi? Siz evin çocuğusunuzdur, anneniz ve babanız vardır, üç kişisinizdir ya da kardeşiniz vardır, dört kişisinizdir ya da iş yerinizde bir proje vardır. Dolayısıyla tek başınıza yaptığınız değil, birden fazla kişinin ortaklaşa yaptığı bir iş olması gerekiyor ortada. Ev işi olabilir, bir projedeki gerçek iş olabilir dolayısıyla. Sizden yapmanızı istediğim şey şu. Bu iş yüz birimlik bir iş. Değil mi? sıfır ile yüz arasında bir iş yükü var burada. Bu işin, ev işi olsun bizim örneğimizde, videoda daha açıklayıcı olmak adına öyle gidelim. Bu ev işinin yüzde kaçını siz yapıyorsunuz? Lütfen bunu objektif bir şekilde puan verin. Yani bu sıfır ile yüz arasındaki puanımız şu: yüz. Bütün ev işini A'dan Z'ye ben yapıyorum. Eşim ya da çocuğum ya da annem ya da babam hiçbir iş yapmıyor. Her şeyi ben yapıyorum. Sıfır da şu, yan gelip keyfime bakıyorum. Bütün işi diğer bu işe ilişkin paydaşlar yapıyoruz. Şimdi puanınızı verdiyseniz ikinci yapmanızı isteyeceğim şey ise şu olacak sizlerden. Lütfen bu işi yapan diğer ortaklarınıza gidip çocuğunuz, eşiniz ya da iş yerinizdeki diğer bireyler ve ayrı ayrı olmak kaydıyla o paydaşların bir arada olmadığı bir yerde birebir şu soruyu sorun. Sence bu ev işinin yüzde kaçını sen yapıyorsun? Dolayısıyla çocuğunuzdan, eşinizden ya da sadece eşinizden bir veri aldınız. Lütfen bunları da, bu verilen rakamları da alt alta bir toplayın. Bulacağınız rakam bu videoyu izleyen büyük bir çoğunluk için yüzü geçkin bir rakam olacak. Şimdi normalde ortada yüz birimlik bir iş var ve sizin toplamda bulduğunuz rakam yüzü geçkinse burada birilerinin yalan söylüyor olması gerek. Birileri yaptığı işi abartıyor olmalı. İşin gerçeği şu, herkes yaptığı işi abartıyor. Siz de dahil olmak üzere bu işi abartarak söylüyorsunuz. Kendimizi normaldekinden çok daha subjektif bir şekilde görmeye bir meyilimiz var. Bu arada bu deneyi ben de kendim yaptım. Ailede ev işlerine dair olmak üzere eşime sordum. Lütfen sizler de toplam puanları bir yazın yorum kısmına. Bakalım ne kadar tutturabilmişiz. Gerçekten büyük bir çoğunluk için bu yüzün üzerindeki birim gerçekleşmiş mi? Benim tabii şöyle bir avantajım vardı. Ben olayın böyle gerçekleşeceğini bildiğim için önceden düşük bir puan verme çabası içerisindeydim. Yani kendime yirmi puan verdim ev işleri yapılmasında ki aklımda, aklımdan ve gönlümden geçen daha yüksek bir puandı. Sonra da gidip eşime sordum. Dedim sen sence ev işlerinin kaçını yapıyorsun? O da dedi ki doksan beşini. <laughs> Yani <laughs> Ya inanılır gibi değil. yüzde beşini yaptığımı düşünüyorum. Böyle bir şey <laughs> kabul edilebilir değil. Onu bir kere söyleyeyim. Ya yüzde nefes alsam, karbondioksit versem yine bir ev işiyle ilgili hani bir toz zerrecini kıpırdatarak bir yüzde beşlik katkım olduğunu düşünüyorum açıkçası. Burada eşim bana kat, çok doğru bir yaklaşımda bulunmadığına da bir inanca sahibim. Ama sıkıntı şu. Bu deneyi yapan herkes aynı düşünce biçimine sahip olacak. Rakamlara bence inanamayacaksınız. Çünkü herkes çok yükseklerden gidecek. Çünkü herkes kendine dair değerlendirme yaparken subjektif. Şimdi bu bireysel olduğunda büyük bir sıkıntı değil. Yani biz kendi kendimize evde kendimize fazla iş yükü verebiliriz. Tabi bu arada bu sadece iş için geçerli değil. Bu aynı zamanda kendimize dair yakışıklılık, güzellik algımızda da böyle. Yeteneğimize dair algımızda da böyle. Zeka noktasındaki algımızda da böyle. Yani insanlara soruyorlar. İşte ortalama zekanın üzerinde misin? İnsanların yüzde sekseninden fazlası diyor ki evet ortalamanın üzerinde bir zekaya sahibim. E arkadaş böyle bir ortalama yok ki yüzde seksenin ortalamadan yüksek olduğu bir zekaya sahip olmak için geri kalanların zekasız olması gerekiyor ki ortalamada yüzde seksen ortalamadan yüksek olabilsin. Şimdi dolayısıyla bu bireysel noktada bir sıkıntı yaratmıyor. Yani hepimiz evde çok yakışıklı olduğumuzu, çok zeki olduğumuzu düşünerek bir hayat geçirebiliriz. Sorun şurada çıkmaya başlıyor. Toplumsal noktalarda hani bir iş yerinde ya da politik bir nokta ortamda herkes bir koltuğu ya da yükselmeye ilişkin bir ünvanı kendisinin diğerlerinden daha fazla hak ettiğini düşünme eğilimine girmeye başlıyor. Çünkü hepimiz kendimizi subjektif değerlendiriyoruz. Ve dolayısıyla hani bir yükselme olacağı zaman, bir yerde hani bir koltuğa geçiş olacağı zaman bir çatışma meydana geliyor. Çünkü herkes o koltuğu diğerinden daha fazla hak ettiğine emin. Çünkü hepimiz daha fazla iş yaptığımızdan o kadar eminiz ki. Halbuki işte bu örnek, baştaki örneği yaptığınız anda fark edeceksiniz ki, fark ediyoruz ki daha doğrusu, hepimiz aslında kendimizi subjektif bir şekilde değerlendiriyoruz. E, bu subjektiflik de hani toplumsal düzeye geldiğimizde büyük sıkıntılar yaratmaya başlıyor. Çatışma ortamları yaratmaya başlıyor. Şimdi burada sıkıntının daha da ötesinde bir duruma, bir durumdan bahsetmek gerekirse o da şu. Şimdi az önce verdiğim örnek, dikkat ederseniz kimsenin sizi öveceği bir işe dair değildi. Yani İş yerinde eğer lider konumda değilseniz bir projede kimse durduk yere size yaptığınız için mükemmel yaptım falan kolay kolay denmez. Ya da ev işlerini düşünün lütfen. Ben evde evi temizlerken falan eşim bravo mükemmel temizlik yapıyorsun, harikasın böyle devam et diye bir şey söylemiyor. Yapıyoruz temizliği, geçiyoruz değil mi? Hepimiz bir yerinden tutmaya çalışıyoruz. Ve az önceki örnekteki bu durumda kimse size ekstradan bir övgü de bulunmuyor. Ama tüm buna rağmen biz yanlış bir puanlama yapıyoruz yaptığımız işe dair. Şimdi senaryoyu birazcık daha gerçek hayattaki diğer unsurlara getirelim. Mesela ne? Mesela bir müdür değil mi iş yerinde bazı kararlar alıyor. Şimdi bu müdürden çıkar olan bazı bir çevre var. Şimdi bu çevre müdüre çok kötü bir karar aldın diyebiliyor mu kolaylıkla? Diyemiyor. Bu bireyler daha çok müdürün ne kadar doğru yaptığını anlatmaya meyilli. Şimdi ilk örnekte hiçbir övgü yoktu, geri bildirim yoktu pozitif. Buna rağmen ne kadar hatalı bir puanlama yapıyoruz. Şimdi gerçek hayatta hani müdürlerin karşılaştığı ya da politikacıların, liderlerin karşılaştığı o etrafını bir dal kavuk kesimin sardığı durumda o bireylerin verdikleri karardan ne kadar emin olduğunu düşünmeye başlayın.
O bireyler gerçekten verilen karara yüz puan versek, yani yüzde yüz doğru bir karar, sıfırda tamamıyla yanlış bir karar olduğunu varsayalım. Ve objektif bir şekilde ölçüyor olabilseydik o kararın çıktığını ve deseydik ki bu kararın gerçekten doğruluk oranı yüz üzerinden on. Yani doksan birimlik zarara yol açarken on birimlik bir doğruluğa yol açtı. O bireyin, yani bu kararı alan, sürekli etrafında pozitif geri bildirimlerle bu kararı alan birey on puanlık şey büyük ihtimal doksan puan verecektir. Çünkü bakın ilk örneğimizde hiçbir şekilde pozitif geri bildirim, olumlu geri bildirim almamıza rağmen yanlış bir puanlama yaptığımızda, ama bir de gerçek hayatta lider konumdaki, müdür konumdaki insanlar sürekli pozitif geri bildirimler aldı. Her yaptığı hareketten pozitif geri bildirimler aldığında o karara ilişkin doğruluk payından emin olma derecesini düşünün. İşte bu yüzden biz aslında şundan dolayı çok şaşırıyoruz. Ya bu müdür nasıl bu kararı alıyor? Bu çok saçma bir karar. Herkesin gördüğü bu saçma nasıl göremiyor diyoruz ya. İşte bundan dolayı göremiyor. Zaten normalde biz de göremiyoruz. Çok objektif olduğumuzu düşündüğümüzde dahi göremiyoruz az önceki örnekte fark edebileceğiniz üzere. Bir de etrafınızın sürekli size övgüler düzen insanlar tarafından toplandığını düşünün. Bu iş iyice zorlaşıyor. Çok daha e, rahatlıkla verebileceğim bir örnek gerçek hayattan. Lütfen yanlış anlaşılmasın ama Türk kadınlarının çok iyi yemek yaptığını zannetmesi. Ya aslında herkes bu kadar iyi yemek yapmıyor, yapıyor olamaz. Herkes bu kadar iyi yemek yapıyorsa dışarıda bu kadar kebapçı ya da iyi güzel restoranlar güzel yemeklerle iş yapıyor olabilemezler. Ama olay şu aslında temelinde. Lütfen yanlış anlaşılmak istemiyorum. Tabii bu iş sadece kadınların işi de değil bu arada ama şimdi her kadın, değil mi, eve bir misafir geldiğinde pozitif bir geri bildirim alıyor. Hiç evinize gelip bir misafir kaç kere şu başınıza geldi yemeği yiyip de ya Ayten Hanım bunu da düzgün yapamamışsın ya da Osman Bey bu iğrenç bir yemek olmuş dedi mi? Demedi. Ama ya da çok az demiştir. Genel itibariyle geri bildirim şu oluyor. Yemeği yiyor. Çok güzel bir tarifini verir misin Ayten'cim diyor. Hemen biz de tarifini veriyoruz ve sürekli pozitif geri bildirim alıyoruz. Birçok kadından şunu duyarsınız. Benim yemeklerim çok lezzetli. Ayşen Hanım baktı mesela her yemeği de beğenmez ama benim yemeğimi çok beğendi. Şimdi kimse yüz yüzeyken size şunu söyleyemiyor ki ya bu yemek kötü diyemiyor. Şimdi belli bir süre sonra zaten kendimizi olumlamaya yönelik bireyler olduğumuz için bu tür geri bildirimler de olumlu olunca olması gereken nokta çok daha üzerinde bir şekilde ne yapmaya başlıyoruz? Kendimize dair unsurlarda yanılsamaya başlıyoruz. Bu yanılsama da dediğim gibi bazı kritik noktalarda, toplumsal kritik noktalarda bazı çatışmalara yol açabilir hale getiriyor bizleri. Şimdi olayın başında dediğim gibi bu sadece bireysel bazda kaldığında sıkıntı değil. Bir de olayın uzantıları var. Ne demek istiyorum? Birey olarak ben kendimde bir yanılsamam yüksek ama kendi sevdiklerime dair yanılsamam da yüksek aynı zamanda. Ne demek istiyorum? Her çocuk değil mi? Evin yakışıklısı ya da çok güzeli. Yani ben de büyütürken herkes ay yakışıklı oğlum, güzel oğlum, yakışıklı oğlum. Ya insan zannediyor ki kendini ya dışarı bir çıkacağım kızlar üzerime saldıracak. Korumayla falan dolaşmam gerekiyor. Çünkü evde çok yakışıklıyım. Ama dışarı bir çıkıyoruz ya o kadar yakışıklı da değilmişiz değil mi? Gerçekler yüzümüze çarpmaya başlıyor. Çünkü insan sevdiklerine dair gerçekten objektif bir değerlendirme yapamıyor. Şimdi bu bir adım ötesine daha gidelim. Bakın bireyi kendini objektif değerlendiremediğini gördük. Sevdiklerini objektif değerlendiremediğini gördük.
Kendi içinde bulunduğu grupta da yine dışsal gruplara dair bir objektif değerlendirme yapamaz hale geliyor. Ne demek istiyorum? Şöyle, bu sefer politikadan örnek verelim. AK Partililer, AK Parti mensuplarının genel itibariyle C H P mensuplarından çok daha düzgün, çok daha dürüst, çok daha işte namuslu insanlar olduklarını düşünüyorlar. Aynı şey diğer taraf için de geçerli. C H P'liler de benzer şeyleri C H P'liler için düşünüyor, AK Parti için de tam tersini düşünüyor. Niye? Bu sefer çünkü grup dinamikleri işin içine giriyor. Bu sefer o grup benim benliğimden bir parça olduğu için orayı doğru objektif bir şekilde değerlendirememeye başlıyorum. Dolayısıyla subjektiflik, bu subjektif değerlendirme sürekli değil mi? Bir hani su dalgasının yayılması gibi kendimden sevdiğime, sevdiğimden benim içinde bulunduğum gruba olmak üzere tabii ki seviyesi düşerek de olsa bir yayılma sergilemeye başlıyor. İşte bundan dolayı aslında sadece tabii tek nedeni buna bağlayamayız ama büyük oranda bundan dolayı insanın subjektifliğinden dolayı bu çok bu fazlasıyla yaşadığımız çevrede gördüğümüz çatışmalar, iş yerlerinde, politikadaki çatışmaları biz görüyoruz. Çünkü insan böyle bir varlık maalesef ki. Kendini objektif değerlendiremeyen, etrafındaki varlıkları da objektif değerlendiremeyen bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bunun bir sonucu olarak da maalesef bu yaşanıyor. Şimdi bunun bir çözümü var aslında. Bunun çözümünü hiçbirimiz doğru düzgün uygulayamıyoruz. Çok zor uygulaması çünkü. Nedir? O da size gerçekleri yüzünüze vuracak bireyleri etrafınızda tutmak. Yani Ayten Hanım'ın o yemeği yediğinde Ayten Hanım'a şunu diyecek birisi, ya çok kötü yapmışsın Ayten, bu ne, kaldır bunu demesi gerekiyor. Şimdi bu çerçevedeki insanları da biz etrafımızda bulunduramıyoruz. Yani olmuyor, hepimiz yaşıyoruz değil mi? Sürekli size kötü geri bildirim değil mi? Gerçekleri söyleyen birisi sürekli bu güzel söyleyenlerden daha siz uzakta kalmaya başlıyor. Onunla görüşmek istemiyoruz. Yani onun derdiyle şimdi ya da hiçbir şeyimi beğenmiyor dediğimiz insanlar olduk hiç onları uzaklaştırıyoruz. Aslında yöneticiler de aynısını yapıyorlar. Bu tür bireyleri etrafında uzaklaştırıyorlar ve kendilerini pozitif geri bildirimde bulunan bireylere yaklaştırıyorlar. Aslında yapılması gereken işte o bireyleri etrafımızda tutmak. Ama bu gerçekten zor. Yani insan olarak biz hani şey videosu var kanalda, lütfen ona da bakın. Hayattaki gerçek başarının sırrı yalakalık diye bir video var. İnsan etrafındaki bireylerden güzel şeyler duymak istiyor. Güzel şeyler duydukça onları daha güzel algılamaya başlıyoruz. İşte bu nedenden dolayı birçoğumuz için etrafında size gerçekleri söyleyecek bireyleri tutmak zor. Ama o bireyler olduğu müddetçe ancak biz ilerlemeyi sağlayabiliriz, değil mi? Gelişmeyi sağlayabiliriz. Bir adım daha ileriye gidebiliriz hayatımızda ve büyük olasılıkla da daha doğru kararlar verebilir hale geliriz. Ama ben de dahil olmak üzere hiçbirimiz bunu kolaylıkla yapamıyoruz. Daha çok o insanları uzaklaştırıyoruz. Etrafımızda bize güzel şeyler söyleyen insanları tutmaya meyilimiz var. Sonuç olarak çözüm bu. Yani etrafınızda size kötü şeyleri söyleyecek, gerçekleri yüzünüze vurabilecek bireyleri tutmaktan geçiyor. Yani düşmanlarınızı belki, yani düşman olarak bellediklerinizi belki gerçekten sizin onlar dostlarınız. Onları etrafınızda tutarak sizin doğru eleştirilere ulaşma şansınızı arttırır. Diğer türlü zaten biz hepimiz kendimizi fazlasıyla subjektif ve yanlış değerlendiriyoruz videonun başında söylediğim gibi.
Bu videoda bile ben size bu cümleleri söylediğimde mutlu olmuyorsunuz büyük ihtimalle. Yani aslında kurduğum cümle şu. Ya sen daha birey olarak kendi yaptığın işi doğru puanlamaktan acizsin. Kendi yaptığın işin farkında değilsin gibi bir cümleyi daha yumuşak bir şekilde söyleme çabası içerisinde bu video. Şimdi bu cümleyi bu şekilde kurduğumda kimsenin hoşuna gitmiyor. Daha çok insanlar hadi oradaki bu unlike tuşuna, beğenmeme tuşuna basmaya gidiyor büyük ihtimalle zihni. Bir diğer video kurgumuzda da şöyle olsun. Ben videonun karşısına geçip size diyeyim ki sen kendi farkında olmasın. Sen başarıyorsun. Başarılarını düşün. Bugüne kadar yaptıklarını düşün ve başarının farkında ol. Kendine inan, kendine güven. Şimdi bu çok daha güzel bir cümle değil mi? İnsan daha güzel geliyor. Evet ben başarılıyım. Doğru, bir şeyler başardım değil mi? Düşündüğümüzde hepimizin başarıları var. Ama emin olun her bilgi sizi ne kadar mutsuz ediyorsa, biraz böyle sizi sarsıyorsa o kadar anlamlı bir bilgidir. Diğer bilgiler zaten genel itibariyle kendimizi hani mutlu hissettiğimiz o cehaletin mutluluğu içerisinde bizi yüzdüren şeyler. Cehaletin mutluluğu dediğimizde bu değil mi? Ne kadar bilgisizsek o kadar mutluyuz. Ne kadar bilgiye ulaşıyorsak o kadar da aslında mutsuzlaşmaya başlıyoruz. O yüzden bir bilgi, bir video, bir kitap sizi ne kadar rahatsız ediyorsa bence orada o kadar fazla değer yatıyor demek olabilir. Videomuzu bu şekilde sizleri mutsuz ederek bitirelim. O zaman videomuzu kapanışı da şöyle yapalım. Ee, kanalımızda aynı zamanda sosyal medya hesapları bulunuyor. Dolayısıyla orada da sizi mutsuz edecek bilgiler vermeye devam etmeye çalışıyoruz. Ee, açıklamalar kısmında ilgili sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Oraya da abone olursanız, oralardan da bizi takip ederseniz mutsuz olmaya devam edeceğiz şeklinde kötü bir kapanış yapmış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.